Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Rabbi, Hazreti Adem atamızın ve Hazreti İbrahim atamızın bilmedikleri kelimeleri kendilerine öğrettiğin gibi bizlere de bilmediğimiz kelimeleri öğret. Öğrenmiş olduğumuz bu kelimeler ile amellerini ve ilimlerini artırmış olduğun kullarından olmamızı her birimize nasip ve müyesser eyle inşallah. Değerli kardeşlerim, inşallah Allah Azze ve Celle'nin bize bugünü de bağışettiğinden dolayı kendisine sonsuz hamd senalar ediyoruz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam edip onun ehli beytine ve onu takip edenlere de selamlar olsun. Hayırlı Ramazanlarınız olsun inşallah. Allah Azze ve Celle bugünlerimizde bizleri mağfiret ettiği kullarının içerisine inşallah dahil eder ve bizleri bağışlar. Mecdi el-Hilali'nin Ramazan'da Kalplerimizi Nasıl Canlandırabiliriz isimli kitabından inşallah kardeşlerim bugün 11. gününde Kur'an ile birlikte olmak üzere alim, yazar bize sesleniyor. Öncelikle benim kendi nefsime, daha sonra siz değerli kardeşlerimizin de algılaması, idrak etmesi için bunları belirtiyor alim. Bu belirtmiş olduğu açıklamalar inşallah öncelikle benim kendi nefsime, daha sonra siz dinleyen kendi ehlimize, çoluğumuza, çocuğumuza ve sesimizi duyan kimseler üzerinde olur diye Rabbimizden temenni ediyorum. Ey okur kardeşim, niyetin, senin niyetlenmiş olduğun gayen, amacın cüzü ya da sureyi hemen bitirmek olmasın. Cüzü veya sureyi hemen bitirmek niyeti ile Kur'an'a yaklaşırsan senin için çok faydalı olmaz. Aksine hedefin mümkün olduğunca okumuş olduğun bu cüzün veya surenin içerisinde Allah Azze ve Celle'nin emretmiş olduğu ayetleri anlamak olsun. Ayetleri okuyarak anlamanın gerektiğini alim burada bize ne yapıyor? Belirtiyor. Bunun için yaşamış olduğumuz bu günde bizim yazı dilimiz Latince olduğu için, Arapça olmadığından dolayı biz Arapçanın içeriğini haliyle anlayamıyoruz. Alim bize burada kendisi Mısır'da olup da Mısır'ın içerisinde Arapça lehçesinde konuşulduğu için birçoğu anlama durumunda olabilir. Fakat Türkiye'nin içerisinde veya Türkçe, Latince konuşulan İngiltere'de veya Almanya'da, Farsça'da gibi Arapçayı bilmeyen kimseler Kur'an-ı Kerim'i anlamadan okuduklarında kendilerine hiçbir fayda sağlamayacağını alim burada bize belirtiyor. Ebu Cemre'nin şöyle dediği rivayet edilmiştir. Bu bize güzel bir açıklama inşallah. İbn Abbas radıyallahu anh, ben Kur'an'ı hızlı okuyorum dedim kendisine. 3 günde hatmediyorum diye söyledim. Bunun üzerine İbn Abbas ki fakih olan, müçtehit olan, muhaddis olan, dinin önünde en seçkin şahsiyet, en büyük yere sahip bulunan bir kişi, Rabbim Azze ve Celle bizi Firdevs cennetinde, sizleri de Firdevs cennetinde kendisine komşu kılsın inşallah kardeşlerim. Bunun üzerine İbn Abbas üzerinde düşünerek ağır ağır bir gecede Bakara suresini okuman bana dediğin gibi Kur'an'ı okumandan daha hoş gelir dedi. Yani Kur'an-ı Kerim'i okumaktan ziyade Bakara suresinin içerisinde Allah Azze ve Celle'nin buyurmuş olduğu emirleri yerine getirmeyi anlayıp da okumuş olsam bu daha güzel olur diye İbn Abbas radıyallahu anh söyledi. Bu açıklamalardan kardeşim şunu da söylemek istemiyoruz veya kitapların içerisinde, hadislerin içerisinde kişinin Kur'an-ı Kerim'i az okuması gerektiği gibi bir durum da kesinlikle anlaşılmasın. Kur'an-ı Kerim'i ne kadar çok okursak önceki günde, 10. günde alim bize ne demişti? 10 sevabın olduğunu belirtmişti. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her bir harfine 10 sevap alacağımızı bize haber vermişti. Biz sevaplarımızı Kur'an okumakla artıracağız. Fakat Kur'an'ı okurken onun manasının ne olduğunu da atlamayacağız. Onun manasında Allah Azze ve Celle bize ne buyuruyor, ne emrediyor, emirleri nedir? Yaratmış olduğu insanların nasıl bir hayat yaşadıklarını o kitabın içerisinde belirtiyor. Bundan da haberdar olacağız. Yani buradaki alimin açıklamalarından şunu anlamayalım veya böyle bir anlatım durumu içerisinde veya üzerinde ben olmuyorum. Bu hale getirilen kişi de olmayalım hiçbirimiz. Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'i okumamızı ve içindekiler ile amel etmemizi bize emrediyor. Biz hem okuyacağız hem de içindekileri öğreneceğiz. Mealini de veya tefsirden de okuma durumunda olan kimselerden olacağız kardeşlerim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem olsun. İbn Mesud'un tavsiyelerinden biri de şudur kardeşlerim. Kur'an'ı şiir gibi okur gibi hızlı hızlı okumayın. Çürük hurma gibi dağıtıp saçmayın. İbret verici ayetleri üzerinde, o ayetlerin üzerinde durun ve kalplerinizi onlarla harekete geçirin. Hiçbirinizin gayesi sureyi bitirmek olmaz. Eğer gayeniz ve amacınız sureyi bitirmek olursa o sure gelir biter. Fakat surenin içerisinde Allah Azze ve Celle'nin ne buyurduğunu da ne yapın diyor?
bize Mesut anlayın, idrak edin, algılayın diye belirtiyor kardeşlerim. İbn-i Kayyım Rahimullah ise şöyle der kardeşlerim. Kalp için üzerinde düşünerek ve anlamaya çalışarak Kur'an okumaktan daha faydalı hiçbir şey yoktur. Kalplerimizde sıkıntılar mı var, stres mi var, belirli bir ağırlık mı var? Kalplerimiz güzel bazı şeylerde rahatsızlık mı duyuyor? Onu çalıştırmanın ve ona güzellik, huzur vermenin en güzel yolu nedir diyor İbn-i Kayyım Rahimullah. Kur'an okumaktır diyor. Çünkü bu Allah yolunda yürüyen kimselerin tüm özelliklerini ve ariflerin düşünerek idrak etmelerini, onların makamlarını içerir. Allah Azze ve Celle'nin kitabını düşünerek idrak eden kimselerin Kur'an'ı okumaları sonucunda bu hale geldikleri de bilinmektedir. Yani
Araba.
Kur'an-ı Kerim'i düşünerek idrak eden, tedebbür eden kimseler daha sonrasında seçkin kişilik şahsiyetler olmuşlardır. Allah Azze ve Celle onların ilimlerinden bugün bizi ne yapıyor kardeşlerim? Faydalandırıyor.
Z.
Kur'an okumanın değerini eğer insanlar bilselerdi, düşünerek, tedebbür ederek okumanın hikmetini bilselerdi, her şeyi bırakarak sadece Kur'an'ı düşünerek okumaya yönelirlerdi. Yani Kur'an'ı düşünerek okumaktan uzak kalmazlardı diye bize belirtiyor. Düşünerek, anlayarak Kur'an-ı Kerim'i okumak, düşünmeden hatmetmekten daha hayırlıdır diye belirtiyor. Alim bize şöyle bir soru yöneltiyor kardeşlerim. 11. cüzü okuman ve üzerinde düşünmen sonucunda Yüce Allah'ın kullarına yakın olduğunu, onlara yardım ettiğini, onları işittiğini ve dualarını kabul ettiğini işaret eden ayetler vardır. Bu ayetlerden 3 tanesini ne yapın diyor? Siz söyleyin, yazın. İnşallah Allah Azze ve Celle'nin bize yakın olduğunu belirten 3 tane ayet, bir tane de olmuş olsa yorumlara yazarsanız memnun oluruz. Diğer kardeşlerimiz de bu ayeti ne yapmış olur? Zikretmiş olur. Buna siz sebep olduğunuz için salih bir amel işlemiş olursunuz kardeşlerim. Günün salih ameli olarak dünyanın içerisinde yaşayan, zor durumda bulunan mazlumları alim bize gösteriyor. Alim burada Filistin'i zikrediyor. Biz burada Afganistan'ı zikredebiliriz, Suriye'yi zikredebiliriz, Irak'ı zikredebiliriz, Çeçenistan'ı veya Maria'yı. Yani Allah Azze ve Celle'nin dinini yaşama çabası gayreti içerisinde olur iken üzerlerine zalimlerin, tağutların bombardıman yaptığı her bir yeri ne yapabiliriz kardeşlerim? Zikredebiliriz. Bu kimseler her çeşit yardıma nedir? Muhtaçtırlar. Bu kişilere yardım edebildiğiniz kadar sizler ne yapın diyor? Yardım edin. Yani mazlumlara ihtiyaçlarını giderme durumunda olursanız bunlar sizin için ecir ve mükafat olur. Alim geçmiş olduğumuz günlerde tasadduktan bahsetmişti, sadakadan ve infaktan bahsetmişti. Cehennemden kurtulmak için kişi kendisini kurtarma adına ne kadar infakta bulunur, ne kadar malını verir demişti. İşte burada da aynısı geçerli kardeşlerim. Bizler ihtiyacı olan kimselerin ihtiyaçlarını gidermeye çalışır isek Allah Azze ve Celle bize ecir ve mükafat verecektir. O halde bunun için bizler devamlı çaba ve gayret gösterelim. Dünyanın değişik yerinde bulunan o mazlumlar için her gün bizim sürekli bir duamız olsun. Çocuklarımızın da bu duaya amin demesini kendilerine öğretelim. Onlar da amin demeye yönelsinler. Evet, duadan uzak kalmamamız gerektiği. Bizler de şöyle dua ediyoruz. Ya Rabbi, dünyanın dört bir tarafındaki mazlum kardeşlerimizin, mazlumların, din kardeşlerimizin, senin dinini yaşarken eziyet ve cefa gören, esaret altında bulunan bütün herkesin yardımcısı ol. Onların sıkıntılarını gider, onlara kanatlarını meleklerin gerdir, onları rahatlattır, onları huzura kavuştur diye biz bütün Müslümanlara dua ediyoruz. Gelmiş geçmiş bütün Müslümanların da Rabbim Azze ve Celle vefat edenlerin de taksiratlarını ne yapsın diyoruz? Affetsin diyoruz kardeşlerim. Kur'an'ın içerisinde Allah Azze ve Celle'nin emretmiş olduğu güzel bir bize yakın olduğuyla ilgili ayeti bu güne has olmak üzere belirtin diye alim söyledi ve günü bitirdik kardeşlerim. 12. günle ilgili ise yine Kur'an ile birlikte su bildiğimiz üzere yeryüzünün hayat unsurudur. Su olmazsa yeryüzünde hiçbir canlı olmaz. Kur'an'da insanın hayat nizamı olması için gerekli olan su gibi ihtiyaç duyduğu bir Allah Azze ve Celle'nin indirmiş olduğu kitaptır. Yani kalplerin rahmetidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Allah'ım Kur'an'ı kalplerimizin baharı kıl. Amin. Bu hadis-i şerif Ahmet bin Hanbel'de geçmekte. Elbani Sahihül Kelimet-i Tayyip'te belirtiyor. Bu hadis-i şerifin tam metni ise şöyle olduğu bize belirtiliyor kardeşlerim. Kendine bir endişe ya da hüzün isabet eden bir Müslüman Kendisine bir endişe veya hüzün isabet eden bir Müslüman, Allah'ım ben senin kulunum, kulunun ve cariyenin oğluyum. Perçemim senin elindedir. Bende hükmün geçerlidir. Hakkımdaki kazan adalettir. Benim hakkımdaki senin kazanın nedir? Hakkımdaki kazan adalettir. Senin olan senin kendine isim verdiğin veya kitabında indirdiğin yahut varlıklarından birine bildirdiğin veya katında gayb ilminde kendine tahsis ettiğin bir isimle senden dilerim ki Kur'an'ı kalbimin baharı, gözümün nuru, üzüntümün cılası, kaderimin gidericisi kıl derse muhakkak Yüce Allah onun endişesini giderir ve hüsnünü ferahlıkla mutluluğa değiştirir diye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ahmet İbni Hanbel'de, Taberani'de buyuruyor kardeşler. Yeryüzü filizlenmek ve çiçeklenmek, meyve vermek için suyun akışına sürekli ihtiyaç duyar. Kalplerde imanın filizlenmesi, takva sahibi olması için kalplerin daha güzel olması adına ne yapar? Kur'an'a ihtiyaç duyar. Eğer kalplerimizi Kur'an ile sularsak Allah Azze ve Celle bizim kalplerimizi yeşertir, kalplerimizi takvaya ulaştırır, imanını artırır. O halde Kur'an okuma vakitlerimizi artırmamız gerekir değerli kardeşlerim. Hiçbirimizin hedefi surenin ya da cüzün sonuna ulaşmak olmamalıdır. Aksine hedefimiz Kur'an-ı Kerim'in içerisinde Allah Azze ve Celle'nin buyurdukları emirler nelerdir? Biz neler yapmamız gerekir? Onları anlayıp idrak etmek olmalıdır. Zümer suresi 23. ayet-i kerimede Rabbimiz Azze ve Celle'nin buyurmuş olduğu bize ayet vardır. Bizim kalplerimizin Allah Azze ve Celle'ye yönelmesi, Allah Azze ve Celle'nin emirlerini yerine getirmesine yönelik olmak üzere. Zümer suresi bildiğimiz üzere 39. suredir. Ve bu surenin 23. ayet-i kerimesinde Allah Azze ve Celle şöyle buyurur kardeşlerim. Estağfirullah.
Baba değil mi?
Allahu nezzele ahsenel hadisi kitaben müteşabihen mesani tekşe'irru minhu culudul lezine yahşevne rabbahum ثُمَّ تَلِينُ جُلُودُهُمْ وَقُلُوبُهُمْ إِلَى ذِكْرِ اللّٰهِ ذَٰلِكَ هُدَى اللّٰهِ يَهْدِي بِهِ مَنْ يَشَاءُ وَمَنْ يُضْلِلِ اللّٰهُ فَمَا لَهُ مِنْ هَادٍ.
Yani mealen kardeşlerim, Allah sözün en güzelini, ayetleri güzellikte birbirine benzeyen ve hükümleri öğüt verici olmak üzere indirmiştir. Rablerinden korkanların derileri, vücutları ondan dolayı gerginleşir, ürperir. Sonra derileri de, vücutları da, kalpleri de Allah'ın zikrine karşı ne olur? Yumuşar diye Allah Azze ve Celle bize haber veriyor kardeşlerim. Yine Allah Azze ve Celle Hud suresinde bize buyurmuş olduğu 120. ayet-i kerimede şu şekilde buyruğu var kardeşlerim. Hud suresi de Rabbimiz Azze ve Celle şöyle buyurur. Estağfirullah. Ve kullen negussu aleyke min enbâ'ir rusuli mâ nusebbitu bihi fu'âdek ve câeke fî hâzihil hakku ve mev'izetun ve zikrâ lil mu'minin. Yani Allah Azze ve Celle bu ayet-i kerimede mealen şöyle bizlere seslenir, emreder kardeşlerim. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, peygamberlerin haberlerinden kendileriyle senin kalbini pekiştirdiğimiz her bir haberi sana ne yapıyoruz? Aktarıyoruz. Bunlarda sana hak, müminlere de öğüt ve hatırlatma vardır. Sana hak, müminlere de bir öğüt, bir hatırlatma vardır. Hud suresinin içerisinde geçen bu ayet-i kerime ile ilgili diyor alim, bu öğüt ve hatırlatma nedir? Bununla ilgili ayet yazın. Hud suresinde peygamberlerin kıssaları anlatılır. Allah Azze ve Celle göndermiş olduğu peygamberlerden bahseder. Bu peygamberleri Allah Azze ve Celle niçin göndermiştir? Bu bize hatırlatılan öğüt nedir? Alim bunu soru olarak bize ne yapıyor kardeşlerim? Soruyor. Günün salih ameli ise sabah namazından sonra güneşin doğuşunun üzerinden en az 15 dakika geçinceye kadar mescitte oturmak, yani namaz kılmış olduğumuz yerde oturmak, ardından Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin buyurmuş olduğu, müjdelediği büyük sevaba ulaşmak için duha, kuşluk namazını kılmak ki bu konuda Ahmet bin Hanbel'de geçen bize şöyle bir hadis-i şerif vardır. Kim sabah namazından çıktıktan sonra iki rekat kuşluk namazı kılıncaya kadar namaz kılmış olduğu yerde oturur ve hayırdan başka bir şey söylemezse, yani Allah Azze ve Celle'yi zikreder, anar, tedebbür tefekkür eder, düşünürse o kimsenin günahları ne olur?
Affolunur. İsterse günahları deniz köpüğünden daha fazla olsun. Allah Azze ve Celle o kimselerin günahlarını affeder. Allah Azze ve Celle'nin affetmiş olduğu bu günahlar kişinin kendi şahsına işlemiş olduğu günahlardır kardeşlerim. Bunu belirtmemizde fayda var. İnsanların haklarına girdiyse insanların haklarını o insan ne yapacak? Ahirette kendisinden alacak. Bunu Allah Azze ve Celle ne yapmıyor? Affetme durumunda olmuyor. Fakat günahları affolundukça sevapları artıyor. Sevaplarından o haklarına girdiği kimselere vermek durumu içerisinde kalmaması için kimsenin hakkına girmemesi gerekir. Bu konuyu da geçmiş olduğumuz derslerde alim bize ne yapmıştı? Kardeşlerim belirtmişti, bildirmişti. Ayşe radıyallahu anha validemizden şöyle dediği rivayet edilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu işittim. Kim sabah namazını kılıp oturur, dünya işlerinden herhangi bir şeyi konuşmaz ve 4 rekat duha namazı kılıncaya kadar Allah'ı zikrederse, mescitten annesinden doğduğu günkü gibi günahsız olarak çıkar diye Hazreti Ayşe validemiz de bize ne yapıyor? Haber veriyor kardeşlerim. Evet, kişilerin kuşluk namazı kılması gerektiği Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tavsiyelerinde bulunan bir tavsiyedir. Bu davranışları yapan kimsenin günahlarının affolunacağını bize alim ne yaptı? Haber verdi. Haliyle erkeklerin mescitte namaz kıldıkları yerde Allah Azze ve Celle'yi anıp zikretme durumları olduğu gibi kadınların evlerinde namaz kıldıkları bir yer olup o namaz kılmış oldukları yerde oturmaları, daha sonra da kalkıp kuşluk namazı kılmalarını ne yapıyor? Alim bize belirtiyor, söylüyor. Rabbim Azze ve Celle inşallah kendisini razı etmek için ameller işleyen kimselerden olmamızı nasip eder. Daha çok salih amel işleyen, daha çok Allah Azze ve Celle'ye yönelen kimseler kurtuluşa ereceklerdir. Kur'an-ı Kerim'i tane tane okumamız, anlayarak okumamız gerektiğini alim bize ne yaptı? Haber verdi kardeşlerim. Kişinin sabah namazından sonra Allah Azze ve Celle'yi zikretmesi gerektiğini ve dünyanın değişik yerlerinde işkence gören, zulüm altında bulunan, sömürülen devletlerdeki mazlum kimselere de dualar etmemiz gerektiğini bize hatırlattı salih ameller olarak. Rabbim Azze ve Celle inşallah bu uyarılara kulak verip içeriğini yerine getiren kimselerden oluruz.
Allah Azze ve Celle her birinizden razı olsun. Allah Azze ve Celle günahlarımızı affetsin. Ahmet abi hayırlı sahurların olsun. Allah'a emanet kal. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatühü. Dinleyen diğer kardeş de Allah razı olsun. Sahurlarda ve iftarda bize dualarınızı eksik etmeyin. Subhaneke Allahümme ve bihamdik neşhedü en la ilahe illa ent estağfuruke ve etubu ileyk.